Günaydın.
Günaydın da hadi giyin çıkalım.
E daha erken.
Ya kardeşini alacağız daha Zeynep'i uğrayıp hadi.
İyi. Sen git al. Ben gelmiyorum.
Ya sabır. Gelmezsen gelme.
Bir de özel şoför tutalım Zeynep Hanım'a.
Günaydın. Çıktı mı baban nerede?
Çıktı. Zeynep'i alacakmış da önce. Bir şey demeyecek misin?
Hayır.
Ne güzel ya. Babam gitsin. Elini kolunu sallaya sallaya. Kızını alsın. Sonra annesiyle görüşsün. Orada o kadınla konuşsunlar. Çok güzel. Sen de hiçbir şey söyleme zaten. Anne!
Ne var Melis? Ne var?
Sen de artık onların tarafındasın değil mi? Yumuşadın yani sonunda.
Melis lütfen sabah sabah başlama tamam, zaten hiç keyfim yok.
İyi o zaman. Ben başlamayayım. Sen bir şey söyleme. Babam gitsin onlarla görüşsün, onlarla konuşsun. Sonra anne kız tepemize çıksınlar. Yok artık.
Günaydın.
Merhaba.
Zeynep uyandı mı?
Odasında hazırlanıyor. Gel, buyur.
Sağ ol. Aksel Efendi nerede?
Aksel yok bugün.
Aa.
Gelmedi akşam. Hı.
Neden acaba?
Arada arkadaşında kalacakmış.
Hı.
Gelmedi.
Bir şey söyleyeceğim, sen bunları sakın tek başına yapmaya kalkma. Ben akşamüstü gelirim. Beraber yaparız, tamam?
Olur.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Ne oldu? Bir şey var. Bir şey olmuş. Ne oldu?
Dün gece... Dün gece babam geldi.
Yağmur. Ya bir şey soracağım. Zeynep'i gördün mü?
Yo, daha gelmedi.
Peki, ee, onun aklını kim karıştırdığını biliyor musun?
Hangi konuda?
Bir daha sormayacağım.
Yok yani gerçekten bilmiyorum Kerem. Yani aklı karışıksa da bilmiyorum çünkü Zeynep hiçbir şey anlatmıyor.
Hı. Eminsin.
Evet, hiçbir şey bilmiyorum. Cidden.
Peki. Bir şey duyarsan hemen bana haber veriyorsun, tamam mı? Kişiyi bulup benzeteceğim.
Yani Zeynep öyle şeyler söyledi ki... Ben ne karşı çıkabildim ne bir şey diyebildim. Adam da çekti gitti tabii.
Haksız mı Zeynep?
Ya haksız değil. Haksız değil de... O da benim babam Cihan. Yapamam. Zaten benim yüzümden çok acı çektiler.
Neden senin yüzündenmiş?
Ya orası küçük bir yer biliyorsun. İstanbul gibi değildi. Bu durumlar olduğunda insanlar arkalarından konuşmuştur. Benim arkamdan konuşmuştur. Kızınız şöyle oldu, böyle oldu demişlerdir.
Ben seni bazen anlayamıyorum gerçekten.
Ya benim babam hayatta en değer verdiği şey neydi benim babam biliyor musun? Aile şerefiydi.
E?
Eyse ben o aile şerefini lekeledim. Benim yüzümden perişan oldular, rezil oldular.
Ya niye senin yüzünden olsun? Herkes için önemlidir aile şerefi ayrıca. Jale o haltı etmeyeydi. Biz belki de şimdiye kadar seksen kere evlenmiştik. Belki üç tane çocuğumuz vardı. Niye senin yüzünden olsun? Niye senin suçun olsun yani?
Can, bunları konuşmanın hiç kimseye faydası yok şu an.
Günaydın.
Günaydın kızım.
Özel bir şey konuşuyorsanız ben bekleyeyim.
Yok anneciğim yok. Baban seni almaya gelmiş.
Hı, tamam.
Hadi bakalım. Hadi.
Çıkalım o zaman.
Annenle konuştum. Dün gece olanları anlattı bana.
Tahmin ettim.
Çok üzülmüş ama.
Biliyorum, farkındayım.
Yani kızım dedene de yüklenme o kadar. Tamam onun da hatalı olduğu şeyler var ama.
Anneme sahip çıksaydı zamanında, ne olursa olsun o benim kızım deseydi eğer, biz bugün bu halde olmayacaktık. Annem bu kadar üzülmeyecekti. O yaşta ailesinden, annesinden, babasından kopmayacaktı.
Tamam haklısın ama bir de kendini onun yerine koy.
Ya kızını kapının önüne koymuş mu? Koymuş. Bunca zamandır arayıp sormuş mu? Hayır, sormamış. E şimdi gelip bize hesap sormaya hakkı yok onun. Yani en sinir olduğum şey de annem onun için üzülüyor. Hala babam falan diyor bir de. Kusura bakmasın, o istediğini diyebilir ama ben ona ne dede derim ne de onun yüzüne bakarım.
Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun? Biri falan görecek şimdi.
Nasıl yani? Kimden korkuyorsun ki sen? Burada korkmanı gerektirecek kimse yok. Gördüğün üzere.
Bunlar ne zamandan beri beraber ya? Ha, İstersen git sor. Yok canım, merak ettiğimden değil ya. Ha, bence çok güzel bir çift olmuşlar. Tam tencere kapak.
Sana şahane haberlerim var bu arada. Dün gece itibariyle eve kesin dönüş yapmış bulunmaktayım.
Gerçekten mi?
Hı hı. Babamla barıştık sonunda.
Nasıl oldu peki? O mu aradı seni?
Yok. Bir gün bir şeyler yaptı. Yani gitti konuştu. Ne dedi bilmiyorum.
Hı hı.
Ama büyük bir aferin hak etti.
Çok sevindim.
Ben bir kahve alayım.
Kahve dedi mi duracaksın önce.
Vallahi durmayacağım. Zaten bütün prosesi biliyorum. Duyduğuma göre arkadaşları bayağı zorluyormuşsun. Ya istersen Etiyopya'dan başlayalım. Sonra devam edeyim ilk kahve çekirdeğine. Bak merak etme. Ben öbürleri gibi değilim. Ben bilinçli içiciyim.
Ay helal olsun be yakışıklı. Vereyim kahveni.
Günaydın Kerem Bey.
Buyur, afiyet olsun.
Sonra konuşacağız.
Teşekkürler.
Ha, tabii manzarayı gördün, moralin bozuldu değil mi?
Vallahi yüzyılın çifti olmuşsunuz.
Eyvallah. Bundan sonra Melis'e bulaşırsan karşında beni bulursun.
Hı. Merak etme, paçayı zor kurtardım zaten. Bakalım sana ne olacak?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.